Daha yarım saat önce video çekmiştim. Sonrasında bir hareketlilik başladı maşallah. Meğersem oğul hareketliliğiymiş. Biraz önceki videoda belirtmiştik. Havalar bu sene ısınmadı. Isınmayınca tabii ki aramızı böyle çok gevşeltemedik. Çok fazla çıta veremedik. Hani üşümesinler diye. O sebeple bazı arılarımız tabii sıkışmış. Yeni yeni rahatlattık, kat verdik. Ama ne kadar da olsa tabii ki birkaç tane kovanımızda kasıtlı olarak geciktirdik. Ve bu da tabii ki oğula meylediyor. İlk oğlumuz bu. Bugün 12 Mayıs Cuma. İlk oğlumuzu hayırlısıyla alacağız inşallah. <clears throat> Buraya boş kovan da ayarladım. Çıtalar koydum içine. Kapağını açtım. Kapağını da açtım. Hatta üst kapak da açık. Girerlerse girerler, girmezlerse eğer alt tarafına, tam altına kovanı ayarlayaraktan ağacı silkerek oğlu alacağız inşallah. Şu an için çok kalabalık bir oğula benzemiyor. Tahminim bir iki çıtalık bir oğul gibi, daha uçanlar da var, daha toplanmayanlar var. Tamamen toplansalar en fazla iki çıta olur gibi sanki. Büyük bir oğul değil.